Ya da top oynayacağım. Hadi ya da.
<laughs>
1-0.
Anneannenin evine gelip top oynayan çocuklar. Oo! <laughs> Yağız harikasın annem. <laughs> Ve hayır, faul. Yanlış. Hayır hocam, olmaz. Hayır. Vay, çalıma bak. Gol. Nasıl seviniyorsun Poyraz?
Damet yok.
<laughs>
Damet var.
Oo lan düştün düştün.
Hadi hadi hadi.
Sabah sabah bu enerji nereden geliyor yavrum? Sakin, sakin. <laughs> Çok komik. Oo.
İptal ettim.
İptal mi ettin?
Hadi ya. Dur. Dur. Bak.
Yavaş, biraz daha sakin.
Yap.
<laughs> Hareketlere bak. <laughs> Saçını düz yap. Faul. Yapma. Ya saçını düzelteceğine gol yap.
Gol.
<laughs>
Gol.